Astronotlar geminin yakınlığında anlaşılmaz ve açıklanamaz bir şeyler. Ahnenerbe, yani Alman Irksal Araştırma ve Eğitim yaklaşık 3500 yıl önce altın çağını yaşamış antik sesler çığlıklara, ulumalara ve telgraf bildirim seslerine benziyor. Dünya tarihinin en korkunç seri katiliyle karşılaşmış. İlk olarak koridorda 5-6 hafta sonra kameralar gezgin Igor Dyatlov yönetiyordu. KGB su gibidir. Bulunduğu ortama uygun hareket. İnsanın zamanda yolculuk yapması meselesinin çözülebilir bir mesele olduğu iddiasının teorik.
İnsanlık tarihinin en derin köklerine indiğimizde karşımıza ilkel insanın doğayla kurduğu karmaşık bir ilişki çıkar. Fırtınalar, volkanik patlamalar, sel felaketleri ve yıldızlarla kaplı gökyüzü. Her biri karşısında çaresiz kalan insan, anlam veremediği bu güçlerin arkasında bir irade aramaya başladı. Bu çaresizlik ve bilinmezlik karşısında insanın aklına ilk gelen şey korkuydu. Her yeni gün yeni bir felaketin eşiğinde olduklarını hissediyor, gecenin sessizliğinde ölüm korkusuyla titriyorlardı. Doğanın kontrol edilemeyen gücü karşısında insan bu güçlerle barış yapmaya, onları memnun etmeye yöneldi. İnsan zihni bu doğa olaylarına kimlik atfederek onlara bir anlam kazandırmaya başladı. Gökyüzündeki şimşekleri ve yağmurları, suyun ve toprağın verimliliğini sağlayan bir tanrıya bağladılar. Güneşin her sabah doğup onları ısıtmasını bir tanrının eseri olarak gördüler. Böylece ilk tanrılar doğdu. Yeri ve göğü yöneten güçlü varlıklar. İlk çok tanrılı dinlerin ve tapınma ritüellerinin kökeninde totemizm ve animizmin olduğu düşünülmektedir. İnsanın çevresindeki hayvanlar, bitkiler ve doğa unsurlarının ruhu olduğuna inanması, onların kimliklendirilip tanrılaştırılmasına yol açmıştır. Bugün bilinen en eski tapınak olarak kabul edilen Göbekli Tepe, insanlığın dini inançlarının ne kadar eskiye dayandığını gösteriyor. Milattan önce 10.000 yılında inşa edilen bu tapınak, insanın Tanrı'ya olan inancını ve ona duyduğu ihtiyacı fiziksel yapılarla ifade etme arzusunu ortaya koyuyor. Her bir taş, dönemin insanlarının tanrılara ve bilinmeyen güçlere duyduğu saygıyı simgeliyor. Göbekli Tepe'deki dikili taşlarda yer alan hayvan figürlerinin dönemin inanışlarını ve doğayla kurdukları bağı yansıttığı düşünülüyor. Örneğin yılan, aslan ve akbaba gibi hayvanların tasvirleri ölüm ve yeniden doğum temalarını sembolize ediyor olabilir.
Tanrılar doğa olaylarını anlamlandırmakla birlikte toplumları bir arada tutmak için de bir araç oldu. Her kabile, her toplum kendi tanrılarını yarattı. Onlara tapınaklar inşa etti ve inançlarına göre yaşamlarını düzenledi. Tanrıların insanlar üzerindeki etkisi ise iki yönlüydü. Bir yandan toplumsal bir düzen ve bağlılık sağladı. Diğer yandan ise savaşları ve ayrışmaları beraberinde getirdi. Ancak bu yapılar daha sonra Mezopotamya'da çok daha karışık bir hale geldi. Mezopotamya'nın bereketli toprakları üzerinde kurulan Sümerler, tanrı anlayışını ve tapınak sistemini geliştirdi. Her tanrının görevini belirleyerek çok tanrılı dinlerin temelini attı. Göbekli Tepe'nin basit tapınaklarından Sümerlerin görkemli ziguratlarına uzanan bu gelişim, insanın dinle kurduğu bağı daha karmaşık hale getirdi. İlk çağlardan itibaren insanlar tanrılara sığınarak güç ve yön aradılar. Bu tanrılar onlara moral verdi, savaşlarda cesaretlerini artırdı ve ölümden sonra ne olacağına dair bir umut sundu. İnsanlık tanrıların rehberliğinde hayatta kaldı, topluluklar kurdu ve uygarlığın temellerini attı. Ve işte bu noktada Sümerler bize dinin toplum hayatındaki yerini ve önemini gösteren en eski uygarlık olarak karşımıza çıkıyor. Göbekli Tepe'den Sümer uygarlığına adım attığımızda çok tanrılı dinlerin daha belirgin ve sistematik bir yapıya kavuştuğunu görüyoruz. Sümerlerin dini dünyasının temelinde Anunnaki adı verilen tanrılar yer alır. Bu tanrılar Sümer mitolojisinin en güçlü ve en eski varlıklarıdır. Yaratılışın düzenini sağlayan ve koruyan kutsal varlıklardır. Anunnaki, Sümer mitolojisinde çok tanrılı dinin temeli olarak kabul edilir. İsimleri gökyüzünden gelenler veya tanrıların çocukları anlamına gelir. Anunnakiler, dünya düzenini yaratan ve insanlığın kaderini yönlendiren ilahi güçler olarak kabul edilir. Bu tanrılar Sümerlerin evren anlayışında bir hiyerarşi oluşturmuş ve diğer tanrıları yönetmiştir. Onlar hem gökyüzünde hem de yer altında varlıklarını sürdürerek Sümer toplumunun tüm yönlerine hükmediyorlardı. Anunnakiler doğanın her bir unsurunu kontrol etmekle görevliydi. Bu tanrılar tarımdan hava olaylarına, su kaynaklarından toprağa kadar her şey üzerinde söz sahibiydi. Sümerler için tanrıların varlığı yaşamın her alanında hissediliyordu. Yalnızca doğal olaylara hükmetmekle kalmayıp, toplumsal refahı, barışı ve adaleti de sağlamak Anunnakilerin görevi olarak görülüyordu.
Sümer mitolojisine göre Anunnakiler insanlığı bir amaç doğrultusunda yaratmışlardı. Enki'nin başı çektiği tanrılar, insanları tanrıların hizmetine sunmak, onlara tapınmaları için yaratmıştı. Bu yaratılış miti, insanın tanrılarla arasındaki bağı ve insanların tanrılara karşı olan yükümlülüklerini açıkça ortaya koyuyor. Tanrı Enki ve Tanrıça Ninhursag'ın işbirliğiyle yaratılan ilk insanlar, Anunnakilerin emrine göre çalışacak, ziguratlara ve tanrıların ihtiyaçlarına hizmet edeceklerdi. Tanrıların gücünü göstermek ve onları memnun etmek, insanların en büyük amacı haline geldi. Anunnakiler ve insanlar arasındaki bu ilişki, Sümerlerin dini yapısının ana temelini oluşturuyordu. Anunnaki'nin en güçlü tanrılarından biri, hava tanrısı ve panteonun lideri olarak kabul edilen Enlil'di. Enlil, yer ve gök arasında bir köprü kurmuş, gökyüzünün kapılarını açarak yağmurları gönderip toprağı bereketlendirmişti. Enlil'in hükmü altında Sümerler kendilerini tanrıların koruması altında hissediyorlardı. Anunnakilerin bir diğer önemli figürü ise su ve bilgeliğin tanrısı Enki'ydi. Enki, bilgelik tanrısı olarak insanlığa sanatları ve zanaatları öğretmiş, onları eğitmiş ve toplumun gelişimine katkıda bulunmuştu. Onun sayesinde Sümerler tarımı, hayvancılığı ve yapı tekniklerini geliştirmiş, daha verimli bir yaşam sürmeye başlamışlardı. Toprak tanrıçası Ninhursag ise doğanın bereketini ve doğurganlığını simgeliyordu. Ninhursag'ın Sümer toplumundaki rolü büyük bir öneme sahipti. Çünkü tarım ve hayvancılık gibi ekonomik faaliyetlerde onun gücüne inanılıyordu. Sümer mitolojisinin en dikkat çeken tanrılarından biri de aşk, savaş ve bereket tanrıçası İnanna'ydı. İnanna diğer tanrılarla olan çatışmaları ve gökyüzüne çıkma çabasıyla biliniyordu. Onun savaşçı ve baştan çıkarıcı kişiliği Sümer halkının dualarında ve günlük ritüellerinde önemli bir yer tutuyordu. Sümer toplumunda Anunnakilere duyulan saygı ibadet etmekle sınırlı değildi. Bu tanrılar Sümerlerin yaşam biçimini, sosyal hiyerarşisini ve yasalarını etkiledi. Tapınaklar ibadet yeri olmanın dışında toplumun tüm ihtiyaçlarının karşılandığı merkezlerdi. Zigurat olarak bilinen bu büyük tapınaklar her tanrıya adanmıştı ve insanlar bu tapınaklarda tanrılar için adaklar sunar, ibadetlerini yerine getirirdi. Ziguratlar aynı zamanda ekonomik merkezlerdi. Sümer halkı tanrıların kutsal yetkisi altında topraklarını işler, ürünlerini tapınağa getirir ve tanrıların koruması altında yaşadıklarına inanırdı. Anunnakiler Sümer toplumunun her alanında etkin bir şekilde varlık gösteriyor, tanrıların gücü günlük hayatta derin bir etki bırakıyordu.
Anunnakiler Sümerlerin kaderlerini de belirliyordu. Sümerler tanrılarının yardımıyla doğayı kontrol altına aldıklarına inanıyor, tapınaklarda onlara adaklar sunarak yaşamlarını kutsuyorlardı. Sümer inancının en güçlü temsilcileri rahiplerdi. Tanrılar ile insanlar arasında köprü kuran rahipler, toplumun en güçlü ve en saygın sınıfı olarak kabul ediliyordu. Bu rahipler yalnızca ibadetleri ve dini ritüelleri yönetmekle kalmaz, aynı zamanda toplumun düzenini sağlama ve yasaları yürütme gibi önemli görevleri de üstlenirdi. Rahipler Sümer toplumunda tanrıların temsilcileri olarak görülüyordu. Tanrıların isteklerini ve mesajlarını halka iletmek, halkın dualarını ve adaklarını tanrılara sunmak rahiplerin en önemli görevlerinden biriydi. Bu nedenle rahipler hem tanrılarla konuşabilen özel yeteneklere sahip kişiler olarak saygı görür, hem de toplumun ruhani liderleri olarak kabul edilirdi. Rahipler, tanrıların yasalarını uygulama yetkisine sahip kişiler olarak tanrıların adaletini topluma yansıtmakla sorumluydular. Böylece toplumun tüm bireyleri rahiplerin yönetiminde tanrılara uygun bir yaşam sürmeye yönlendiriliyordu. Rahipler aynı zamanda Sümer ekonomisinin merkezindeki kişilerdi. Onlar tapınaklara getirilen adakları, vergileri ve ürünleri denetler, bu kaynakların toplumun ihtiyaçları doğrultusunda dağıtılmasını sağlarlardı. Bu nedenle rahipler toplumun ekonomik gücünün önemli bir kısmını ellerinde tutarak halkın ekonomik hayatını da tanrıların adına düzenlerdi. Toplumun her kesimi rahiplerin tanrılar adına verdiği kararlara uymak zorundaydı. Sümer panteonunda Enlil, Enki, Ninhursag ve İnanna'nın dışında da önemli tanrılar vardı ve bu tanrılar Sümer toplumunun farklı alanlarında güçlü bir etkiye sahipti. Utu veya Şamaş. Utu, Sümer panteonunda güneş ve adalet tanrısı olarak bilinir. Her gün gökyüzünde yolculuk eden Utu, dünyanın aydınlanmasını sağlarken aynı zamanda adaletin de koruyucusuydu. Sümer halkı Utu'nun dürüstlük ve doğruluğu temsil ettiğine ve adaletin onun gözünden kaçmayacağına inanırdı. Utu'nun gücünden korkulur, aynı zamanda ona saygı duyulurdu. Çünkü her sabah doğarak dünyayı aydınlatan bir varlıktı. Nanna veya Sin. Nanna, Sümer panteonunda ay tanrısı olarak bilinir ve geceleri gökyüzünde parlayan ayla özdeşleştirilirdi. Enlil ve Ninlil'in oğlu olan Nanna, Sümer mitolojisinde bir bilgelik kaynağı olarak kabul edilirdi. Ayın döngüleri Nanna'nın döngüleri olarak görülürdü ve bu döngüler Sümerlerin tarımsal faaliyetlerini düzenlerdi. Nanna'nın bilgeliği geceyi aydınlatmasıyla ilişkilendirilirdi ve Sümerler ona özel törenlerle saygı gösterirdi. Sümerler tarım ve hasat takvimlerini Nanna'nın döngülerine göre ayarlardı. Geceyi aydınlatması ve yol göstericiliğiyle Nanna toplum için bir rehber olarak görülürdü.
Dumuzi veya Tammuz. Dumuzi, Sümer mitolojisinde çoban tanrısı olarak bilinir ve bereketle ilişkilendirilirdi. İnanna'nın sevgilisi olarak tanınan Dumuzi, doğanın yeniden doğuşunu ve tarımsal döngüyü simgelerdi. Her yılın belirli bir döneminde yer altına giden Dumuzi'nin yeniden yeryüzüne döndüğünde doğaya bereket getirdiğine inanılırdı. Sümerler için Dumuzi, toprağın verimliliğini sağlayan tanrıydı. Dumuzi özellikle çobanlar ve çiftçiler için büyük bir öneme sahipti. Onun yer altına inişi ve dönüşü mevsimlerin değişimini simgelerdi. Dumuzi için yapılan ritüeller, bereket ve verimlilik için Sümerler arasında yaygındı. Nergal. Nergal, Sümer mitolojisinde yeraltı dünyasının ve ölümün tanrısı olarak bilinirdi. Sert ve acımasız bir tanrı olarak tanımlanan Nergal, ölümün kaçınılmazlığını simgelerdi. Sümerler ölüm ve hastalık gibi felaketlerde Nergal'in gücünü hissederdi. Yeraltının kralı olarak ölenlerin ruhlarını kabul eden ve yer altında onları yöneten bir tanrıydı. Nergal, Sümer toplumunda ölümden sonra hayatın kasvetli ve sert yanını temsil ederdi. Sümerler Nergal'i yatıştırmak için özel ayinler düzenlerdi. Ölüm ve hastalık gibi konularda Nergal'in gücünden korkarlardı. Nisaba. Nisaba, Sümerlerin tarım ve yazı tanrıçası olarak bilinir. Tarımsal faaliyetlerin koruyucusu olan Nisaba, aynı zamanda yazının mucidi olarak kabul edilirdi. Sümerlerin mahsullerini ve topraklarını koruyan Nisaba, rahiplere ve yazıcılara yazıyı öğretmiş ve yazılı kaydın temelini atmıştı. Bu tanrıça hem çiftçiler hem de rahipler için kutsal kabul edilirdi. Sümerler'de yazılı kayıtların tutulması Nisaba'nın toplumda önemli bir rol oynadığına işaret eder. Nisaba'nın tarım ve yazıdaki koruyucu gücü, Sümerlerin tarımsal ve yönetimsel düzenlerini sağlamıştı. Ereşkigal. Ereşkigal, Sümer mitolojisinde yeraltı dünyası Kur'un kraliçesi olarak bilinir. Karanlık ve kasvetli bir dünya olan yeraltı, Ereşkigal'in hükmü altındaydı. İnanna'nın yeraltı dünyasına inmesi sırasında Ereşkigal ile yüzleşmesi, Sümer mitolojisinin en dramatik hikayelerinden biridir. Ereşkigal, ölümün ve yeraltının gizemli yüzünü temsil ederdi. Özellikle cenaze törenlerinde Ereşkigal'in adının anılması ve ona adak sunulması yaygındı.
An, Sümer panteonunun en eski tanrısı ve gökyüzünün hakimi olarak kabul edilirdi. An, tanrılar arasında bir baba figürü olarak saygı görürdü. Gökyüzünü ve tüm evreni temsil eden An, Sümerlerin gözünde her şeyin başlangıcıydı ve tüm tanrıların atası olarak kabul edilirdi. Ninurta, Sümerlerin savaş ve avcılık tanrısı olarak bilinir. Gücü, cesareti ve savaşçı ruhuyla tanınan Ninurta, Sümer halkının zorluklar karşısındaki direncini simgeliyordu. Çiftçileri koruyan, hastalık ve felaketlerle savaşan bir tanrı olarak saygı görürdü. Sümerlerin askeri başarılarında ve doğal felaketlerden korunmalarında Ninurta'nın kutsal bir koruyucu olduğuna inanılırdı. Bu önemli tanrılarla birlikte Sümerlerin çok tanrılı sistemi içinde her tanrının farklı bir görevi olduğu ve toplumun çeşitli yönlerine dokundukları anlaşılır. Her bir tanrı Sümerlerin günlük yaşamını derinden etkilemiş, ritüellerin ve inanç sisteminin bir parçası olarak toplumun kutsal kabul ettiği değerleri temsil etmiştir. Sümerlerin ölüm sonrası inancı onların dini dünyasının en karanlık ve umutsuz yanlarından birini oluşturur. Ölüme dair bakış açıları, yaşamın sonrasında insanların karşılaştığı kaderi derin bir karanlık olarak yansıtır. Sümerler için ölüm, bilinen hayatın sonu ancak bilinmeyene yapılan bir geçişti. Ölümden sonra var olunan yer, yaşamın acı ve sıkıntılarından kurtuluş değil, aksine daha karanlık ve kasvetli bir dünyanın başlangıcıydı. Bu, Sümerlerin ölüm sonrası inançlarında belirgin bir umutsuzluk taşıyan bir anlayıştı. Sümerler ölümden sonra insanların ruhlarının Kur adı verilen yeraltı dünyasına indiğine inanırlardı. Kur, karanlık, tozlu ve son derece soğuk bir yerdi. Bu dünyada ölenlerin ruhları yaşamın aydınlığından ve sıcaklığından yoksun, gölgelerle dolu bir hayat sürdürürdü. Az önce de söylediğimiz gibi Kur, aynı zamanda Ereşkigal'in yani yeraltı dünyasının kraliçesinin hüküm sürdüğü bir alandı. Sümerlere göre Kur'a inen ruhlar gölgeler arasında yaşar, karanlık bir dünyada sessiz ve hareketsiz olarak varlıklarını sürdürürdü. Yer altında ışık yoktu, yaşamın renkleri ve sıcaklığı kaybolmuştu. Yeraltı dünyasında ölüler yaşamın gerekliliklerinden mahrum bırakılmıştı. Yemek, su ve diğer temel ihtiyaçlar burada mevcut değildi. Sümerler ruhların bu karanlık dünyada açlık ve susuzluk içinde sessiz bir yalnızlıkla var olduklarına inanırlardı. Yaşamın sunduğu nimetlerden yoksun kalan ruhlar bu karanlık yerde acı çekmeye devam ederdi.
Bu nedenle Sümerler, ölülerinin ruhlarını biraz olsun rahatlatmak adına ritüeller düzenler, ölenler için adaklar sunarlardı. Özellikle tapınaklarda rahipler, ölülerin ruhlarına yiyecek ve içecek sunarak onların açlık ve susuzluk çekmelerini hafifletmeye amaçlardı. Sümerler yer altına inen ruhların bir daha asla yeryüzüne dönemeyeceğine inanırlardı. Bu geri dönüşsüzlük ölüm korkusunu daha da arttırıyor ve yeraltı dünyasını gerçek anlamda bir son olarak tanımlıyordu. Bu inanç Sümerler'de ölümün mutlak ve kaçınılmaz olduğu fikrini pekiştiriyordu. Bu inanca göre ölüler yaşarken sahip oldukları statülerden bağımsız hale gelirdi. Kura inen ruhlar yaşamda soylu veya fakir olup olmadıklarına bakılmaksızın aynı karanlık kaderi paylaşırdı. Kurun tanrılar tarafından yönetilen yeryüzünden tamamen bağımsız bir alan olarak görülmesi de dikkat çekicidir. Sümer tanrıları yeryüzünde veya gökyüzünde var olurken, yeraltı dünyası yalnızca Ereşkigal'in egemenliğinde kalır. Bu uygarlık, insanlık tarihinin en eski uygarlıklarından biri olarak tanrılarla kurdukları güçlü bağ sayesinde toplumsal bir düzen inşa ettiler. Rahiplerin tanrılar adına sağladıkları adalet, toplumda bir düzenin temeli oldu ve Sümerler tanrıların koruyuculuğuna sığınarak yaşamlarını sürdürdüler. Sümerlerin astronomiyle ilgili inançları ve gökyüzü gözlemleri, arkeolojik buluntular ve çivi yazılı tabletler sayesinde gün yüzüne çıkmıştır. Özellikle Asurbanipal'in Ninova'daki kütüphanesinde bulunan ve astronomi ile astrolojiye adanmış yaklaşık 25.000 tablet Sümer kökenli notlar içermektedir. Bu tabletler Sümerlerin yıldızları ve gezegenleri tanrılarla ilişkilendirdiklerini ve gökyüzündeki olayları dini ritüeller için bir işaret olarak gördüklerini göstermektedir. Ayrıca Cambridge Üniversitesi kütüphanesinde bulunan yaklaşık 4200 yıllık bir Sümer kil tableti, Sümerlerin günlük yaşamlarına ve dini uygulamalarına dair bilgiler sunmaktadır. Bu tablet, Sümerlerin tanrılara sundukları adaklarla ilgili ayrıntılar içerir ve tapınaklara getirilen adakların rahipler tarafından nasıl kabul edilip tanrılara sunulduğunu detaylandırır. Günümüzde gelişmiş teknolojiler, antik metinlerin ve tarihi eserlerin analizinde yeni olanaklar sunmaktadır. Özellikle yapay zeka destekli çeviri programları, Sümer tabletlerinin daha hızlı ve doğru bir şekilde tercüme edilmesine olanak tanımaktadır. Örneğin 2023 yılında yapılan bir çalışmada yapay zeka modeli 5000 yıllık Akatça çivi yazısı tabletlerini anında çevirmeyi başarmıştır.
Bu model özellikle çivi yazısı metin örnekleri üzerinde eğitilmiştir. Model, orijinal metinlerin transliterasyonlarından Akatça'yı çevirmeyi öğrenmiş ve çivi yazısı sembollerini doğrudan çevirebilmiştir. Bu gelişme daha önce çevirisi yıllar süren tabletlerin aylar içinde tercüme edilmesine olanak tanıyarak Sümerlerin sosyal ve dini yapısını daha hızlı anlamamıza katkı sağlamaktadır. Ayrıca Türkiye'de de benzer projeler yürütülmektedir. Ankara Anadolu Medeniyetleri Müzesi, İstanbul Arkeoloji Müzeleri ve Çorum Müzesi envanterinde bulunan Hitit çivi yazılı tabletlerin yapay zeka kullanılarak okunması, taranması ve dijital ortama aktarılması amacıyla başlatılan projeler bulunmaktadır. Sümer araştırmalarında İngiltere, Amerika Birleşik Devletleri ve Almanya gibi ülkelerdeki üniversiteler ve müzeler önemli rol oynamaktadır. Özellikle British Museum, Sümer koleksiyonunu dijital ortama taşıyarak araştırmacıların erişimine sunmuştur. 2020 yılında British Museum çevrim içi koleksiyon veri tabanını yenileyerek 4 milyondan fazla nesneyi erişilebilir hale getirmiştir. Bu güncelleme 280 bin yeni nesne fotoğrafı ve 85 bin yeni nesne kaydını içermektedir. Bu sayede Sümer dönemi eserleri de dahil olmak üzere geniş bir yelpazede akademik çalışmalara olanak sağlanmıştır. Ayrıca British Museum'un çevrim içi koleksiyonu kullanıcı dostu bir arayüzle araştırmacıların ve halkın erişimine sunulmuştur. Bu platform yüksek çözünürlüklü görüntüler ve detaylı nesne bilgileriyle zenginleştirilmiştir. Bu sayede dünyanın dört bir yanındaki araştırmacılar ve meraklılar Sümer eserlerine ve diğer koleksiyonlara daha kolay erişim sağlayabilmektedir. Bugün yapılan yeni keşifler ve teknolojinin sunduğu olanaklar sayesinde Sümerlerin dünyasına her geçen gün daha da yaklaşıyoruz. Onlar binlerce yıl öncesinden bize ulaşan inanç sistemleri, toplumsal düzenleri ve tanrılara duydukları derin bağlılıklarıyla insanlık tarihinin en etkileyici miraslarından birini bırakmış durumdalar. Bu kadim toplumun dini ve sosyal yapısı, insanlığın inançla kurduğu en eski bağları gün yüzüne çıkarırken, onların dünyasına duyduğumuz hayranlığı da güçlendiriyor. Sümerlerin dini inancı bize insanın bilinmezliklerle dolu bir dünyada anlam arayışını, doğa karşısındaki çaresizliğini ve tanrılara sığınarak güven bulma çabasını gösteriyor. Tanrılar onların gözünde hayatın kendisiydi. Doğa, bereket, adalet ve hatta ölüm, her şey onların iradesindeydi. Sümerler tanrılara duydukları bu bağlılıkla yeryüzünde bir düzen kurarak sonsuzluğa uzanan hikayelerini geleceğe miras bıraktılar.